Gömeç'te Kemalpaşa'da asansörlü, kapalı otopark, asansörlü, altta kapalı otoparkı olan 6 numaralı dairedeyiz. Dairemiz 100 metrekare. 88-90 metrekareye yakın bir kapalı süpürülebilir alanı vardır. Burası kapalı mutfağımız. Kadınlarımızın en çok tercih ettiği daire tipi diyebilirim. Bu kapalı mutfaklı bir dairemiz. Balkon isteğe göre çok rahat. Kapalı mutfak, kapalı balkon haline getirilebilir. Alan dar olduğu için çok bir para tutmaz. 20-25 bin lira bir para tutar. Geniş bir salonumuz var. Salonumuza yemek masası da koyabilirsiniz. O büyüklükte bir salon. Bu tarz evler için ideal ölçünün üstünde diyebilirim. Tekrar söylemekte fayda göreceğim. Camlar 4-16-4. Dekolink marka kullanılmış camlı güzel bir işçilikle imal edilmiş. Bütün dairelerimizin petekleri takılmış, doğalgaz kapıya kadar çekilmiş. Sadece kombinin alınması kalmış. Kombiyi aldığımız zaman bu evin işi bitiyor, oturuma hazır. Temizliği yapılmış, sadece küçük bir ince temizlik yapılacak. Burası ortak banyomuz. Kapının arkasında çok geniş bir duşakabini, yağmur duşu var. Belki karanlıktan görmüyor olabilirsiniz. Binamızın iskanı alındığı için daire içi elektrikler maalesef yok. Burası iki yatak odamızdan bir tanesi. Açık ferah önü ara kat daire. Dairelerimizin tamamı ara kat. Bu bir dairemiz. İkinci odamızda burası. Burası da gayet kullanışlı, güzel bir oda. Arka tarafında bir ebeveyn banyosu var. Ebeveyn banyosu artık dairelerin vazgeçilmezlerinden oldu. Renkler, güzel renkler tercih edilmiş. Alıcısına şimdiden hayırlı ve uğurlu olsun. Ebeveyn banyosunu da çeker misiniz lütfen?